İşte böyle.
Çok mersi. Zahmet oldu. Sizi de yorduk buraya kadar.
Bir daha olmasın.
Gıcık şey. E kim bilir günde kaç kişi koyuyor bu ahizeyi kulağına. Yani.
Öyle. Ne oldu, niye aramadın?
Cesaret edemedim.
Babanı mı arayacaktın? Ben de olsam çok kızardım aslında bu duruma.
Sen benim babamı hiç tanımıyorsun.
Doğru, tanımıyorum. Tanışmak gibi bir niyetim de yok. Çeşme'ye vardığımız anda ben arabandan iniyorum. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
Çok zengin, çok güçlü bir adamdır benim babam.
Yüzüme dikkatli baksana. Sence şu anda yüzümde babanın kim olduğunu merak eden bir ifade var mı? Telefon etmeyeceksen gidelim artık. Çok fazla oyalandık buralarda. Biz İzmir'e varmadan baban arabanın plakasından yakalatacak bizi.
Merak etme. Hiç kimse bilmiyor bu arabayı. Gizlice bir arkadaşımın adına aldım ben bunu. Dile kolay. Tam üç ay çalıştım bu kaçış planı üzerinde. Bak. Sahte kimliğim bile var. O nedenle merak etme. Babam benim izimi bulana kadar biz çoktan İzmir'e varmış oluruz.
Güzel. Hadi o zaman.
Yalnız yola çıkmadan önce benim mutlaka babama iyi olduğumu haber vermem lazım. Yani o kadar acımasız olamam adama karşı. Sonuçta ben onun kızıyım. Baba yüreği diye bir şey var.
İyi. Ara o zaman. Bekliyorum.
Bir dakika, senden bir şey rica edebilir miyim?
Nedir?
Hemen reddetmek yok ama. Önce biraz düşüneceksin.
Nedir?
Benim yerime babamı sen arar mısın?
Ben de ciddi bir şey söyleyeceksin sandım.
Ama sen az önce ne söz verdin bana? Hani hemen reddetmeden önce biraz durup düşünecektin teklifimi?
Sabaha kadar düşünsem cevabım değişmez. Üzgünüm.
Ya kısacık konuşacaksın. Bir tek iyi olduğumu söylesen yeter bana. Vallahi ben arasam konuşamam korkudan. Dilim boğazıma dolaşır böyle.
Vallahi hiç de fena olmaz aslında. Bir süre konuşamazsın. İzmir'e kadar kafamı dinlerim ben de.
Ya ne olur yapma böyle. Sadece on saniye konuşacaksın. Bak ben seninle arabamı paylaştım o kadar. Seni yolda bırakmadım. Sana yardım ettim. Sen neden böyle nankörlük yapıyorsun? Sen de bana yardım etsen ne olur sanki? Ha, ne olursun? Hı?
Ver bakayım kartını. Numara nedir?
Çetin.
Çetin mi? Numara mı Çetin? Zor bir numara mı yani?
Hayır, babamın ismi Çetin. Önce sana babam hakkında biraz bilgi vermem gerekiyor.
Gerek yok. Babanla tanışıp kaynaşmayı falan düşünmüyorum. Zaten çok kısa bir konuşma olacak. Kızınız iyi diyeceğim, kapatacağım telefonu.
Tamam.
Senin adın ne peki?
Sen benim ismimi bilmiyor musun yani?
Az önce bana gösterdiğin kimlikte Fatma Gül Portakal gibi bir şey yazıyordu ama onun gerçek ismin olmadığını düşünüyorum.
<laughs> Ne yapayım, stresten aklıma başka bir isim gelmedi ki. Dün gece söylemiştim. Nazlı benim adım. Senin adın ne peki? Ya da bana ne canım senin adından? Ben de senin babanı aramayacağım ki sonuçta.
Numarayı söyle.
Lan hala ne peşimde geziyorsunuz? Gidin bulun şu kızı hemen. Okuldan bir arkadaşının evine falan saklanmıştır en fazla. Biz daha fazla aleme rezil olmadan en geç bu hafta sonu bu düğün gerçekleşecek.
Bulacağız baba.
Bu da kim ya? Alo.
Çetin Bey?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben sizi kızınız Nazlı adına arıyorum.
Ne?
Kızınız şu anda yanımda. Sağlığı sıhhati yerinde. Size de çok selamları var. Ellerinizden öpüyor.
Sen de kimsin be? Kızım nerede? Çabuk kızımı ver telefona.
Seni istiyor.
Ver. Babacığım ne olur kurtar beni. Bu adamlar beni kaçırdılar düğünden baba. Babacığım. Bana çok büyük işkence ediyorlar. Babacığım. Ne olur daha fazla vurmayın. Aa, baba. Aa, babacığım ben çok kötüyüm. Aa, aa, aa. Ne olur beni kurtar babacığım. Aa, aa, aa. Daha fazla vurmayın bana. Babacığım ne olur senden ne istiyorlarsa ver onlara. Ne olur babacığım ne olur. Aa, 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 aa. Beni burada bırakma babacığım. <laughs> Daha fazla beni bırakma baba. Ne olursun kurtar beni bunların elinden. <laughs>
Merak etme kızım. En kısa zamanda seni kurtaracağız.
Bırakın beni daha konuşayım babacığım. Babacığım bırakın. Çok özledim baba. Aa, aa, daha fazla vurmayın. Babacığım telefonu elimden alıyorlar babacığım. Onlar seni daha sonra tekrar arayıp ne kadar fidye istediklerini söyleyeceklermiş. Babacığım seni çok seviyorum. Ne olursun kurtar beni baba. Uh. Tamam gidebiliriz artık. Hadi. Hadi.
Nazlı'yı kaçırmışlar. Fidye istiyorlar. Bulun bana onları. Telefondan son aramanın yerini tespit etsinler. Çetin Karagül'ün kızını kaçırmaya cüret edebilecek kadar ecellerine susamış bu köpekleri bulun bana.